Kobi gündeminden herkese merhaba. Bugün Afyonkarahisar'ın Çobanlar ilçesindeyiz. Patpat hakkında merak ettiklerimizi Yunusoğulları Patpat İmalat Atölyesi'nden öğreniyoruz. Sevgili izleyenler, Kobi gündemi olarak bugün Çobanlar'dayız. Yunusoğlu Patpat Atölyesi'ndeyiz. Yanımızda İlyas Bey var. Kendisini tanıyarak başlamak istiyorum programa. Efendim, sizleri tanıyabilir miyiz öncelikle?
Ben 1965 doğumlu bir İlyas Kayacık, Yunusoğulları Patpat Atölyesi'ne ve Afyon Çobanların Patpat diyarına hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Biz aşağı yukarı 35-40 yıldır bu mesleği icra etmekteyiz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi bu alt kesimdeki çiftçilerimize yardımcı olmak amacıyla bunu 35 yıldır, 30 yıldır üretiyoruz biz. Gördüğünüz gibi bütün çiftçilerimize yardımcı olmak amacıyla mesleğimizi icra ediyoruz. Ekmeğimizi bundan dolayı kazanıyoruz yani.
35-40 yıldır bu sektörün içinde olduğunuzu söylemiştiniz.
Evet.
Bu sektöre girme sebebiniz kimdi, neydi? Biraz bahseder misiniz?
Bu meslek biraz tabii ki bizim biraderim Mesut Kayacık tabii bir kaynakçılık Halil Demirbilek diye bir abimiz var. Onun yanında yetişti, geldi. Bizim de ekmek kapımız oldu. Biz 6 kardeşiz.
Hı hı.
Hepimiz de bu işi yapıyoruz. Yıllardır evimizi bununla geçimimizi sağlıyoruz.
Yani kardeşinizle beraber girdiniz bu sektöre, bu şekilde de devam ediyorsunuz.
Doğrudur efendim. Aynı şekilde devam ediyoruz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi devam ediyoruz yani.
Peki şunu da sormadan geçemeyeceğim. Geldiğimizde de gördük yollarda çobanlarda çok aşırı derecede bir pat pat var. Neredeyse her evde var. Bunun hakkında neler söylersiniz?
Mutlaka. Şimdi iki tane, üç tane traktörü olan çiftçimizin evinde de iki tane, üç tane traktörlerimiz, patpatlarımız mevcut.
Hı hı. Evet.
Yani zaruri olarak bütün bayanlarımız olsun, daha diğer gençlerimiz olsun efendim ihtiyaç sürekli ve pratik bir şekilde yakıtı az. Zaten öncelikle yakıtı az olduğu için bunu tercih ediliyor. Biz bunu yetiştiremiyoruz, yapıyoruz.
Evet.
Sürekli tüketiyoruz. Yurt içi ve de bütün her yere gönderiyoruz yurt içine yani.
Başka illere de pat pat
Aynen, aynen. Artvin'e kadar, Artvin'e kadar ondan sonra Adana'sı, Artvin, Konya, Adapazarı gönderiyoruz bunlara devamlı sürekli.
hazırlayıp gönderiyorsunuz. Peki şöyle söyleyeyim o zaman. En çok hangi ile gönderim yapıyorsunuz?
Bu valla şimdi Ağrı, Artvin buralara gönderdik, gönderiyor. Tırlara 2, 3, 4 tane atıyor.
Hı hı.
Bazı ticaretini yapanlar da var. Geliyor, toplayıp gidiyorlar buradan, götürüyorlar.
Yani Afyonkarahisar'dan başka başka illere de artık takta, pat patı göndermeye başladınız.
Aynen, aynen gönderiyoruz. Evet, evet.
Peki ne kadar bir zaman alıyor yapım aşaması? Yani bunun püf noktaları neler? Biraz bize anlatır mısınız?
Şimdi bunun püf noktaları derken bunları Konya, Ankara, İzmir ve de diğer illerde bulduğumuz parçaları buralardan temin edip burada tabii bir temizlik yapıyoruz, hazırlıyoruz.
Hı hı.
Jantıdır efendim, diğer diferansiyel şanzıman, makas, kasayı burada kendimiz toparlıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Mutlaka şimdi bu bir 15 gün sürüyor yani bu. Evet, daha hızlı da yapılabilir ama en ideali 15 günde yapılan emekli oluyor yani. Yani düzgün çıkıyor işin Türkçesi.
Peki kaç çeşit pat pat var?
Kaç çeşit derken bunlar şimdi 3-4 çeşide ayrılabiliyor yani.
Yani ne gibi ayrılıyor ya da ayrılıyorsa?
Bir küçük mesela biraz küçük olanı var, orta tipi olan var, bir de ağır tip olan var mesela. Daha büyük motorları da takabiliyoruz buna. Tek silindirli, lombardin, pancar, daha 3-4 silindirli motorları da takabiliyoruz bunlara, kullanılıyor.
Bir de arka kasası olarak ayrılanlar var. Yani damperli, dampersiz.
Aynen tabii tabii. Damperli de var, dampersiz de var.
Şimdi bunların avantajlarını biraz anlatır mısınız bizlere?
Şimdi avantajı derken damperlinin avantajı çok. Neden? Üzerine yüklediğin yükü 30 saniyede boşaltıyor. Bunun avantajı bu.
Evet.
Ama öbürü olsa elinle boşalt, elinle yükle, öyle öyle. Ama damperli en ideal, en mükemmel araç.
Hı hı. Peki şunu da sorayım o zaman sizlere. Fiyat aralığı, yani damperli ile normal hareketsiz olan kasanın olduğu pat pat fiyatı ne aralıklarda oluyor?
Ya aşağı yukarı 20-25 lira bir fark var aralarında. 30 lira fark var yani. Tabii isteğe bağlı.
Hı hı.
Müşterinin istekleri de var tabii bu arada.
Evet.
Şurası şöyle olacak, ilavesi fazla olacak.
Klasik olacak, normal olacak gibi bir tercihler var. Onlarda fiyatlar değişiyor tabii ki. Damperli biraz daha bir 25-30 lira farklı.
Peki bu damperli patpatlar ne zamandan beri üretimi var? Ne zamandan beri devam ediyor?
Damperli bu çok damperli var. 25-30 sene yıldır var canım. Bunlar yapılıyor yani.
Mesela biz çevrede genel olarak düz olanları görüyoruz. Yani bu çok da bir fiyat farkı olmadığını düşünüyorum. Hani 20-25 bin dediniz ama çiftçi için yani sonuçta kolaylık olarak zaman açısından da avantajı olacak bir şey.
Mutlaka. Evet, evet.
Birçok işte ama düz olanı var. Bunun hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
Düz tabii ki çoktur. Biraz işte bir bazı vatandaşın işte imkanlar dahilinde imkanı varsa damperli yaptırıyor.
Hı hı.
İmkanı yoksa düz kullanıyor yani bu şekilde.
Ağrı ve Artvin'e ağırlıklı olarak gönderiyoruz demiştiniz az önce.
Evet.
O taraflara acaba damperli mi gönderiyorsunuz yoksa düz olarak mı gönderiyorsunuz?
Çok çeşitli. Yani ikisinden de yani hangisini tercih ederse gönderiyoruz yani.
Ağırlık olarak peki var mı? Evet, şuraya damperli yolladık ya da düz olarak, hani o tarafta hangisi daha çok tutuluyor?
Düz çok gidiyor oralara. Düz olur evet.
Düz olanlar. Peki. Birçok sanayi esnafıyla, KOBİ esnafıyla bir araya gelip program çekiyoruz bizler de. Şöyle bir şey oluyor. Çırak konusunda hepsi dert yanıyor. Bunun hakkında neler söylemek istersiniz?
Ondan yanı derdimiz çok.
Çırak yetişmiyor diyorlar efendim.
Çırak, çırak, çırak kesinlikle yok.
<laughs>
Yani çırak birkaç sefer ben denedim. Kapıdan girdiği zaman ne kadar ücret vereceksin? Onun peşinde. Şimdi bizim çocukluğumuzda öyle değildi. Bizim çocukluğumuzda annesi babası getirirdi şu mesleği öğren diyerek çırağı ustasına teslim ederdi.
Evet.
Bunu öğret. Herhangi bir yaramazlık olursa bize bildir derdi ama şimdi şu anda mümkün değil. Yani heves eden bile yok yani. Heves eden. Bizim elimiz ayağımız kar, yağ oluyor, ispas oluyor ama onu sevmiyor herhalde şimdi şu anki gençlerimiz. Sıkıntı, çok büyük sıkıntı.
O zaman şöyle mi? Çekirdekten yetişen bir çırak yok.
Yok, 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 yok. Kesinlikle yok.
Peki bu sektör nasıl ayakta kalacak? Bunun hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
İşte onu biz de düşünüyoruz. Şimdi bunun geleceği yok. Diğer mesleklerin olduğu gibi yani biraz bayağı sıkıntı yani. Bayağı sıkıntı. Yetişmiyor, gelmiyor, gitmiyor bilmiyorum da artık sonuç ne olur bilmiyorum.
Hı hı.
Kesinlikle yani yetişme olayı yok yani. Hiç heves eden yok. Bir de bizim bu tak tak olayı oldukça el becerisi, ustalık isteyen bir şey. Çünkü biz çeşitli ebatlarda direksiyon olsun, dingil olsun, jant olsun vesaire olsun bunları tek tek işlemekteyiz. Tornado olsun, yakışanı, yapışanı neyse ona göre biz toparlayıp ondan sonra yüze geliyor. Öyle direktman kullandığımız bir malzeme olmadığı için bu her kişi bunu heves edemiyor, yapamıyor yani.
Pat pat'ın arızalarından bahsedecek olursak en çok neyden arıza veriyor pat pat?
Arıza tabii bütün diğer vasıtaların olduğu gibi Direksiyon olsun, debriyaj olsun, şanzıman da olsun. Tabii arızalar oluyor, olmuyor değil. Yapılıyor, yapıyoruz. Bunlar gideriliyor.
Yani.
Arızaları genelde debriyaj olur, direksiyon olur, fren olur tabii ki.
Hı hı. Zaten kullanılan şanzımanlar sanırım çok çok eski araçlardan çıkma olan şanzımanlar diye biliniyor.
Zaten onlar, evet.
Hata vermesi o zaman normal mi oluyor?
Şimdi hata vermesi normal değil. O tabii ki o getirdiğin düzenin temizliğine bakar, yıpranmamışlığına bakar.
Hı hı.
Tabii ki eski çıkma araçlardan kullanıyoruz bunları. Zaten yenisine mümkün değil. Yenisini yapmaya kalktığımız zaman bu tabii diğer araçlar gibi milyonlar tutar. Milyonları tuttuğu için de kimse heves etmez. Bu zaten ucuzluğunun hatırına, yakıtının azlığına vatandaş bunu tercih ediyor.
Peki bu atölyede yapılan bir patpatın garantisi var mı? Yani şu konuda garanti veriyoruz ya da şu kadar süre herhangi bir problem olmaz dediğiniz bir durum var mıdır?
Ya tabii şimdi biz yaptığımız işten biz mümkün olduğu kadar bunun arıza yaptığı yerleri biz biliyoruz.
Hı hı.
Ama adam çok yük atıp da aks kestirdiği zaman o garanti dışındadır.
Evet.
Diğer yerlerine aşağı yukarı bir yıl içerisinde bakıyoruz zaten.
Zaten geldiğinde de anlıyorsunuz akiste bir problem olduğunda yapamayız kardeşim diyorsunuz o zaman.
O tabii mutlaka onu zaten baştan söylüyoruz.
Hı hı.
Vatandaş ona göre şey yap. Mesela gidiyor köşeye bucağa vuruyor. Ona biz garanti dışında tabii.
Tabii hor kullanılmış oluyor.
Evet, evet, aynen, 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 aynen.
Buna da elden bir şey gelmiyor. Peki bir ayda atıyorum sezonda bir ayda kaç patpat yapılabiliyor? Yani bir atölyeden ne kadarlık bir patpat çıkabiliyor?
Şimdi dedim işte bir yoğun çalışılırsa eğer 15-20 günde pat pat çıkar.
Hı hı.
Daha uzayabilir de bu zaman. Bazen bir aksak bir malzeme geliyor mesela. O uğraştırıyor tabii ki.
Evet.
Eksik veyahut da parçası bulunmayan parça malzeme oluyor. O uğraştırıyor tabii.
Evet.
Yani şimdi ayda yani bu normalde bir ayda bir tane normal yani seriye dökersek bir ayda bir tane aşağı yukarı olabilir.
Evet. Bir ayda bir patpat mı oluyor o zaman?
Evet, aynen, aynen.
Bu da az olarak görünüyor. Tabii o zaman sektörün hem zorluğu oluyor hem de el emeği var ortada.
Şimdi bizim bu iş oldukça zor, çok zor.
Evet.
Benim oğlum mesela Ankara'ya bıraktı gitti işi.
Hı hı.
Baba dedi bu pat pat olayı oldukça zor bir meslek dedi mesela. Zor bir iş. Makasından tut efendim dediğim gibi az önce saydığım gibi sıkıntı zor.
Evet. Peki İlyas amca şunu da sormadan geçemeyeceğim ben. Patpatın sesi malum çok ve kullanıldığı motorla alakalı bir ses. Bu sese bir önlem var mı? Varsa bu önlem nasıl?
Şimdi önlemi var mutlaka.
Hı hı.
Bunu biz daha önce denedik. Susturucu takıyoruz.
Müşteri gidiyor 15 gün sonra, 10 gün sonra, bir hafta sonra tekrar çıkıp geliyor. Benim motor boğuluyor, bunu kes.
İşte.
Kesiyoruz. Kendi yaptığımız sesten kendimiz rahatsız oluyoruz. Biz de hevesliyiz.
Hı hı.
Fakat işte dediğim gibi vatandaş kes bunu çıkar benim egzozu diyor mesela. Egzoz takılıyor bu. Şimdi diğer araçların egzozu olmadığı zaman bundan daha fazla ses çıkarıyor. Ama bununki de kesilebiliyor sesi.
Evet.
Fakat dediğimiz gibi takıyoruz. Müşteri tekrar bir de kestirmeye geliyor buna.
Evet.
Biliyoruz bunun rahatsızlık vericinin bayağı farkındayız, biliyoruz.
Hazır bu konuya değinmişken şunu da atlamak istemem. Az önce kameraman arkadaşlar da fark etti. Bu neden traktör gibi çalışıyor dediler. Bir tane patpatı gördüler. Bu patpatta susturucu mu takılı? Yani motor boğma durumu var mı? Motoru mu farklı?
Evet. Motoru farklı onların. Onlar büyük motorlu.
Hı hı.
Çift silindir, iki silindir.
Evet.
Tek silindirlerin sesi çok çıkıyor. Tek tek piston patladığı için, ama çift silindir, üç silindir olduğu zaman aynı traktör gibi çıkıyor sesi.
Hı hı. Evet.
O özelliği o.
Peki biraz daha sektörün zorluğundan bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz? Sektördeki çalışanlara, izleyicilere neler demek istersiniz?
Şimdi bu alet çok güzel bir alet. Ben 60 yaşındayım ben.
Hı hı.
Affedersiniz bu at arabası, öküzü de biraz, bir öküz koşulduğunu da bilirim. Ama şimdiki şu alet, şu yaptığımız bizim bu vasıta dört dörtlük kullanılacak, yani tavsiye edeceğimiz bir düzen. Vatandaş da tabii ki bunu biliyor, kullanıyor. Ama biz bunu Ankara, İzmir, İstanbul, Konya gibi yerlerden bunların malzemelerini, makasını, diferansiyel şanzıman, dingil, direksiyon bunları toplamakta tabii ki zorluk çekiyoruz. Bir yerde bir parçası bulunuyor, öbür tarafta bulunmuyor. Sıkıntılar var. Yani tek tek toplanıyor. Öyle oturduğun yerden bir standart bir malzeme kullanılmıyor. Şundan isteyip de getirip de takılma olayı sıkıntı.
Evet.
Yani sürekli böyle dışarıdan toparlanan böyle eski vasıtaların, çıkan vasıtaları kullanıyoruz, vasıtaların parçalarını kullanıyoruz tabii ki mutlaka bunu.
Evet.
Yani zorluk tabii zor. Makas olayı zor. Yani tek tek bunları kavisliyoruz. Hazır olanı var, o da aşırı afaki yüksek.
Hı hı.
En zor yeri zaten bunun makas kavisleme olayı zordur bunun. Yaptık, yapıyoruz da yani de ama ne de olsa meslek edinmişiz. Allah bereket versin. Günümüz geçiyor.
Evet. Şunu da sorayım o zaman. Patpatın normal ham kendi ağırlığı ne kadar ve alabileceği yük ağırlığı ne kadar?
Şimdi bunun 2 ton yük attığınız zaman istediğiniz yere gidebilirsiniz, istediğiniz yere götürebilirsiniz. Ama bunun üzerine çıkılmıyor mu? Çıkıyor. Var, çıkan vatandaş da var mesela.
Tarlasında tahılı mesela kalıyor, atıyorum 3-5 el araba kalıyor. Bu ben tekrar gelmeyeyim diye onu da atıyor mesela. Ne oluyor? Yükü fazla oluyor.
Evet.
Ama gene de her türlü ne olursa olsun bütün şartlara rağmen kullanışlı, çok avantajlı bir vasıta. Dediğimiz gibi traktörü olan vatandaş mutlaka bundan alıyor şimdi. Bizim çobanlar zaten bunun çok yapan arkadaşımız var. 60 tane aşağı yukarı yapan arkadaşımız var çobanlarda.
Hı hı.
Yetiştiremiyoruz yani, yapamıyoruz. Ama yetiştiremiyoruz derken tabii kolaylıkla da yapılmıyor bu. Zor bir meslek.
Evet.
Zor. Ben
Şu konuyu da atlamak istemem. Pat pat kullanıcılarına neler demek istersiniz? Sezonla malum talihsiz olaylar olabiliyor, kazalar olabiliyor. Can yakan şeyler gündemde oluyor. Bunlar hakkında neler söylemek istiyorsunuz?
tabii üzücü olaylar tabii olmamasını isteriz, temenni ederiz ama tabii bütün diğer vasıtalarda olduğu gibi bizim bunlarda da oluyor.
Hı hı.
Fren tutmayan da oluyor, direksiyonu arızalı olan da var. Geçen gün mesela bizim burada bir tane pat pat iki tane genç binmiş, kanala uçtu. Gittik biz çıkardık altından mesela.
Herhangi bir can kaybı yok galiba, değil mi?
Can kaybı yok. Tabii ufak tefek kırık yarık var da tabii bunlar üzücü olaylar da olmamasını temenni ederiz de biraz daha dikkat edilirse tabii ki
Şükür. Evet. Hı hı. Sanırım arkanın boşluğunu hissedemiyorlar. Atıyor galiba. Öyle bir durum söz konusu olabilir mi? Hani hızla giderken bir anda arka taraf boş olduğu için mi atıyor acaba diye düşünüyorum.
yok, atma olayı yok, atma.
Hı hı.
Yani dikkatli kullandığınız sürece kolaylıkla yani kesinlikle.
O zaman sürücü ihlali diyebiliriz.
Aynen sürücü.
Peki.
Biraz şimdi bunlar ucuz olduğu için, tamiri ucuz olduğu için biraz hor kullanılıyor. Yani son gaz, son sürat bilmem, yani gençler biraz tabii gençlik nedeniyle biraz hareketli kullanılıyor ondan dolayı yani.
Evet, evet, evet. Hareketli, hızlı. <laughs> Evet.
Değilse çok güzel, çok kullanışlı, direksiyonlu, freni treni var efendim. Bas, istediğiniz yerde duruyor, istediğiniz yere gidiyor, geliyor, hiç sıkıntısı yok yani.
Peki efendim.
Fren, tren, hidrolik fren. Allah'ın izniyle durur ama oluyor, istenmedik olaylar, üzücü olaylar oluyor da tabii de inşallah bir daha tekrar olmaz yani.
İnşallah diyoruz efendim.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Programı sonlandırmadan önce son defa sizlere de sormak istiyorum. Ekran başındakilere iletmek istediğiniz bir mesaj var mıdır? Onlar da varsa alabilirim sizlerden.
Şimdi az önce dediğimiz gibi 35-40 yıldır biz bu sektörün içindeyiz. Yetiştiremiyoruz. Evet, zor olduğu için. Zaten kolay olsa kapının önüne at 15-20 tane satarız ama yetişmiyor. Yetişmiyor. Bir tane satıyoruz, arkasından tekrar geliyor mesela. Yapıyoruz, kapının önünde bir gün durmuyor. Bütün müşterilerimize veyahut da vatandaşımıza tavsiye edebileceğim bir alet. Tabii trafikte çok dikkatli kullanılması lazım. Gerçi bir sadece pat pat değil, bütün vasıtalar dikkatli kullanılması lazım.
Evet.
Yani tavsiye edebileceğimiz yakıtı az, kullanışlı, yani sürekli böyle il dışına gönderebildiğimiz bir vasıta tavsiye edebileceğimiz
Hı hı.
İhtiyacı olana tavsiye edebiliriz yani.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Kıymetli vaktinizi bizlere ayırdığınız için de iyi çalışmalar, bol kazançlar diliyorum sizlere.
İnşallah. Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Teşekkürler.
Hayırlı günler efendim. Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun. Sevgili izleyenler, Kobi gündeminde bu haftalık bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, sağlıkla kalın.